Bu videoyu rastgele açmadın. İçindeki sessizlik artık boğazına kadar yükseldi. Aramadı. Dönmedi. Sense sustun ve bekledin. Ama artık bekleyen değil, kendi kaderine yön veren olmanın zamanı geldi. Bu hikaye seni tekrar isteyen bir kadının değil, artık onu istemeyen bir adamın dönüşüm hikayesidir. Ve eğer sonuna kadar izlersen anlayacaksın ki bu sessizlik aslında en yüksek sesindir. Bazı kadınlar sevilmek değil, tapılmak ister. Seni bu yüzden değil, içindeki kırılganlığı fark ettiği için seçti. Çünkü sen onun için önce kendinden vazgeçtin. Onun ihtiyaçlarını kendi arzularının önüne koydun. Sessizliğine anlamlar yükledin. Boşluklarını kendi ruhunla doldurmaya çalıştın. Seni bir adam olarak değil, kendini yüceltebileceği bir yansıma olarak gördü. Sana istediği zaman sevgisini gösterdi, istediği zaman seni yok saydı. Ve sen buna sadakat adını verdin. Oysa o sadece alışkanlık demişti. Senin kişiliğine değil, kendisi için feda ettiğin benliğe bağlıydı. En acısı ise sen onu severken siliniyordun, o seni severken büyüyordu. Şimdi yeni bir dönem başlıyor. Artık konuşarak değil, yokluğunla ses olacaksın. Çünkü ne zaman duygularını açtın, küçümsendin. Ne zaman dürüst oldun, zayıf görüldün. Ne zaman buradayım dedin, o uzaklaştı. Artık sessizliğin bir haykırış, yokluğun onun içinde yankılanan en güçlü cümle olacak. Her geri çekilişin onun gücünden bir parça alacak. Her susuşun zihninde yankılanan bir uğultuya dönüşecek. Artık anlaşılmak için konuşmayacaksın. Özlenmek için kaybolacaksın. Bu bir savaş değil, bir stratejidir. Stoacı olmak duygularını yok etmek değildir. Duygularını yönetmeyi bilmektir. Onu düşünürken bile görünmemeyi seçiyorsan, işte o zaman seni merak etmeye başlar. Çünkü özgüvenin yokluğunun içine sinmiştir artık. Ve o seni yok sayarken senin sessizliğinde boğulmaya başlar. Sen artık tepki gösteren değil, tepki doğuran olacaksın. Çünkü kadınlar duygusal karmaşadan değil, kontrol edilmiş bir sessizlikten etkilenir. Artık onun zihnini kelimelerinle değil, suskunluğunla ele geçireceksin. Zamanla anlayacaksın bunu. Çünkü hala içinden yanlış ne yaptım diye soruyorsun. Hala mesaj atmayı düşünüyorsun. Hala onun hikayelerine gizlice bakıyorsun. Ama bil ki bu düşünceler bile ona enerji vermeye devam ediyor.
Değişim sustuğunda değil, zihnini ondan çektiğinde başlar. Gerçek sessizlik sadece dudaklardan değil, kalpten gelir. Onun seni özlemesini istiyorsan ortada olmamalısın. Onun seni merak etmesi için ulaşılmaz olmalısın. Çünkü elinin altında olan hiçbir şey özlenmez. Sen hep oradaydın. Şimdi ise mesafe zamanı. Sen artık sadakat gösteren değil, duruş sergileyen olmalısın. Sevgini değil, varlığınla bıraktığın boşluğu göstermelisin. O seni her zaman orada bulacağını sanıyordu. Ama artık yerinde olmayan bir adamsın. Ve bu yokluk onun içinde açıklanamayan bir huzursuzluğa dönüşecek. Senin içinde artık onunla konuşmak isteyen biri değil, onun yokluğunda güçlenen biri olacak. Çünkü gerçek güç, onun seni neden seçtiği değil, neden artık sana ulaşamadığıdır. Gerçek intikam, birini pişman ettirmek değil, seni unutamayacak kadar değerli hale gelmektir. Artık sadakatin değil, sessizliğin değerli olmalı. Çünkü gerçek bağ, sessizlikte yankılanan varlıkla kurulur. O seni unuttuğunu sandığında bile içinde bıraktığın boşluğu hissedecek. Ama bu boşluk senin kim olduğunla değil, onun kendi eksiklikleriyle ilgilidir. Çünkü seni hatırladığında aslında seni değil, seni kontrol ettiği günleri hatırlayacak. Seni sevmek değil, seni yönetmekti onun meselesi. Ve sen bunu aşk sandın. Kendi merkezini onun gözlerinin içine gömdün. Ama artık o bakışlardan çıkma zamanı. Artık kendini başkasının onayıyla değil, kendi gücünle tanımlaman gerekiyor. Sana değer vermeyen birini anlatmaya çalışmak, ruhunun çatlamasına sebep olur. Artık susmak bir ceza değil, bir eylem. Sessizlik artık stratejin olacak. Çünkü kadınlar kelimeleri değil, boşlukları hatırlar. Sen onun aklında bir denklem olmalısın. Romantik bir anı değil, çözülememiş bir soru. İnsanlar soruları unutmaz. Ve sen onun aklında ne kadar cevapsız kalırsan, o kadar yer edersin. Senin savaştığın yer onun evi değil, zihni olmalı. Bu savaşta silahın ne aşk, ne öfke, ne umut olacak. Tek silahın zihinsel mesafe ve duygusal kontrol olmalı. Duygularını değil, enerjini geri çektiğinde gerçek dönüşüm başlar. Kadınlar adamın mesajını değil, ruhunu hisseder. Senin enerjin artık orada olmamalı. Dikkatin hala ondaysa hala onun varlığına enerji akıtıyorsun demektir. O zaman da onun seni kontrol ettiğini düşünmesi içindeki dengeyi değil, gücü besler. Oysa sen artık ona hiçbir şey vermemelisin. Ne kelimeni, ne merakını, ne öfkeni. Çünkü enerji, dikkat nereye giderse oraya akar.
Ve senin dikkatinin hala onda olması, senin iç dünyanı onun varlığına teslim eder. Gerçek bir adam unutulmamak istiyorsa bağırmaz, sessizleşir. Ama o sessizliğin içinde geri çekilmeyi seçmiş bir savaşçı olur. İşte bu, seni onun gözünde görünmez ama unutulmaz kılar. Senin artık tek görevin onun seni hatırladığında içini sıcak değil, soğuk bir ürperti sarmasıdır. Seni kullanan biri seni hatırladığında mutlu değil, huzursuz olmalı. Görünmez ama fark edilir, sessiz ama etkileyici, uzak ama iz bırakan biri olmalısın. Bir kadının zihninde kalmak istiyorsan onunla yaşadıkların değil, yaşanamamış olanlarla hatırlanmalısın. Çünkü insanlar sahip olduklarını değil, sahip olamadıklarını hatırlar. Sen artık onun hayatında bir eksik olmalısın. Tam yaşanamamış bir ihtimal. Ve o ihtimal her düşüncesinde yeniden doğmalı. Ama bu sefer senin yöneldiğin yer o değil, kendi gücün olmalı. Ve unutma, seni kaybettiğini değil, senden asla kurtulamadığını fark ettiğinde başlar gerçek dönüşüm. Önce sakin kalır, sonra içinde bir endişe kıpırdanır. Ardından öfke büyür, inkar başlar. Ama en sonunda seni merak etmeye başlar. Çünkü artık sen onun gözünden kaybolmuşsundur. Fakat geride bıraktığın iz bir boşluk gibi onun içinde kalır. Sen her geri dönmediğinde onun zihni seni yeniden kurar. İşte bu yüzden enerjini çekmek fiziksel bir uzaklaşma değil, ruhsal bir suskunluktur. Sen artık onun içinde konuşan bir ses değil, açıklanamayan bir huzursuzluk olmalısın. Enerjin yok olduğunda bir kadının içindeki en derin korku uyanır. Acaba artık beni düşünmüyor mu? Bu, kadın zihninde ilk kırılmanın başladığı andır. Çünkü onun egosu senin hala ona bağlı olduğunu hissetmeye bağımlıdır. Attığın her mesaj, kurduğun her cümle, hatta ona duyduğun öfke bile onun için bir besindir. Ama sen sessiz kaldığında ve yalnızca susmakla da yetinmeyip hiçbir şey hissetmediğinde, işte o zaman onun dünyası sarsılır. Çünkü seni artık yönetememektedir. Tepkisizliğin yeni bir güç olmuştur. Ve bu öyle bir güçtür ki görünmezdir ama yıkıcıdır. Kelimelerle değil ama eksikliğinle içini delip geçer. Bir kadın seni sadece sözlerini özlediği için değil, içindeki sen sustuğu için özlemeye başlar. Senin enerjin çekildiğinde onun içinde bir şey bozulur. Kalbindeki sen artık ses vermemektedir. Ve bu sessizlik onun iç dünyasındaki en yüksek çığlık olur. Artık sana yazdığı hiçbir şey yanıt bulmaz. Senden gelen hiçbir işaret onun beklentisine karşılık vermez. Ve o, bu boşlukta çatlamaya başlar. Çünkü seni artık kelimeler değil, eksikliğin temsil etmektedir.
Bu eksiklik zamanla soruya, soru krize, krizse bir pişmanlığa dönüşür. Tam da o noktada senin gerçek stoacı gücün devreye girer. Senin tepkisizliğin onun gözünde senin özgürlüğün olarak yankılanır. Ve senin özgürlüğün onun seni artık yönlendirememesiyle ölçülür. Bir kadın kontrol edemediği bir adamı ya tamamen unutur ya da delicesine merak eder. Eğer seni unutur ise zaten kaybedeceğin bir şey yoktur. Ama eğer merak ederse işte o zaman dengesi sarsılır. Çünkü enerjini çektiğin dünyada onun zihni seninle artık savaşamaz. Ve bu savaşı kaybettiğinde seni sadece özlemez, seni arzular hale gelir. Senin varlığın onun içinde bir ihtiyaç gibi işlemeye başlar. Ve onu cezalandırmanın en güçlü yolu bağırmak ya da hesap sormak değildir. Geri çekilmek, sessiz kalmak, hissetmemek ve en önemlisi odaklanmamaktır. Artık onunla ilgili hiçbir düşünce zihninde dönmemelidir. Ama bu yok oluş bilinçli, sakin ve kararlı olmalıdır. En sessiz gidişler en büyük çöküşleri yaratır. Ve sen onun dünyasına ancak dönmek istemediğinde geri dönersin. Çünkü senin enerjini alan bir kadın onu kaybettiğinde nefessiz kalır. Artık sen onun havasısın. Ve sen nefesini çektiğinde o yavaş yavaş boğulmaya başlar. Kadınlar terk ettiklerinde özgür kaldıklarını sanırlar. Çünkü seni geçmişteki haliyle hatırlarlar. Zayıf, tepkisel, tahmin edilebilir biri gibi. Ama senin değişeceğini hiç düşünmezler. Onlar için sen kapatılmış bir dosyadır. Ama sen değiştiğinde onun zihninde bir kırılma olur. Çünkü artık sen tanıdığı adam değilsin. Tanıyamadığı birine dönüşmüşsündür ve insan tanıdığını sandığı birini tanıyamayınca panik yaşar. O seni gözünde yeniden inşa etmeye çalışır. Ama bu yeni halin onun egosuyla çatışır. Çünkü artık sen onun yeniden şekillendiremeyeceği bir adamsın. Kadınlar kontrol edemedikleri erkekleri tehlikeli bulur ama en çok da onları arzular. Çünkü bilinmeyen zihinde açlık yaratır ve sen değiştikçe onun içinde bastırdığı her şey açığa çıkmaya başlar. Senin artık geri adım atan halin yoktur. Özür dileyen, peşinden giden adam yoktur. Artık onun yokluğunu kabullenen, ona ihtiyaç duymayan bir versiyonun vardır. Ve bu versiyonun sessizliği onun içinde yankılanan bir kasırgaya dönüşür. Sen artık tepki veren değil, etki bırakan bir varlıksın. O senin suskunluğunu çözmeye çalıştıkça daha çok içsel olarak dağılır. Çünkü seni hala tanıdığını sanmak, seni geçmişte bırakmak için şarttır. Ama sen geçmişe ait olmadığını gösterdiğinde onun tüm savunmaları yıkılır. Senin değişimin onun ruhuna dokunur ve bu dokunuş ne bir kelimeyle ne bir mesajla olur. Sessiz ama güçlüdür. Gözükmeden ama iz bırakarak ilerlersin.
Çünkü kadınlar kelimelere değil, eksik bırakılmış boşluklara bağlanır. Sen artık onun tanımlayamadığı bir gerçekliğe dönüşmelisin. Onun içinden atamadığı bir gizem olmalısın. Her gece uyanıp ismini anamadığı bir duygu gibi. Çünkü gerçek özlem bir ismi değil, bir boşluğu çağırır. Ve sen o boşluk olmalısın. Sen artık onun zihninde net bir resim değil, silik ama yankısı güçlü bir figürsün. Tanıdık değil, tehditkar, tahmin edilebilir değil, esrarengiz. Çünkü tehdit unutulmaz. Kadınlar bir zamanlar her şeylerini bilen bir adamın artık hiçbir iz bırakmamasından korkarlar. Sen sessiz kalırsın ama o seni her gün daha çok duymaya başlar. Çünkü sen onun iç dünyasında yankılanan tek sessiz çığlıksın artık. Ve unutma, bir kadının seni özlemesi için silinmen değil, zihninde çözülmemiş bir soru olarak kalman gerekir. İnsanlar hatırlamak istemez ama çözemediği şeyleri aklından çıkaramaz. Senin yokluğun, onun zihninde tamamlanmamış bir denklem gibi dönüp durmalı. İşte bu yüzden artık onun kararına bağlı olmadan değerli kalabilmelisin. Onun geri dönüp dönmemesi seni ilgilendirmemeli. Senin görevin beklemek değil, unutmak değil, yürümek ve arkanı dönmemektir. Çünkü o seni geri istediğinde artık karşısında eski seni bulamayacaktır. Ve işte tam da bu bilinmezlik onun iç dünyasını alt üst edecektir. Onun seni anlamaya çalışması, senin değişiminle savaşması, hepsi senin sessizliğinle mümkün olacak. Ve sonunda şunu fark edecek. Seni kaybetmedi çünkü hiç sahip olamamıştı. Bir kadın seni en çok ne zaman ister biliyor musun? Artık sen onu istemediğinde. Çünkü senin yokluğun onun içinde bir hastalığa dönüşmüştür. Ve o seni bulursa iyileşeceğini sanır. Ama sen artık şifa olmaya gelmezsin. Çünkü senin yokluğun onun uyanışıdır. Senin gücün onun seni görmemesinde değil, seni artık hissedememesindedir. Fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da gittiğini fark ettiğinde paniğe kapılır. Çünkü bir zamanlar her şeyiyle etkileyebildiği bir adam artık hiç etkilenmiyordur. Ve bu onun için sessiz bir tehdit halini alır. Kadınlar tehdit hissettikleri erkekleri silmeye çalışmaz, çözmeye çalışır. Ve çözmeye çalıştıkları her şey onların zihninde bağımlılığa dönüşür. Cevaplar arar seninle ilgili. Neyi, nerede kaybettiğini düşünür. Ama artık sen cevap vermezsin. Çünkü sen onun sorularına mecbur olan adam değilsin. Artık sen kendi sessizliğinde hükmeden bir gölgesin. Onunla olan bağlantıyı koparmak kolaydır. Ama bağımlılığı kesmek onu delirtir. Çünkü o senin ilgini ister, dikkatinle beslenir, tepkinle kendini değerli hisseder.
Ama senin enerjin çekildiğinde sadece seni değil, kendini de kaybeder. Senin yokluğun bir sessizlik değil, yankılanan bir çığlıktır. Ve o çığlık yalnızca onun içinde büyür. Sen sustukça o konuşmak ister. Ama artık kimse onu duymaz. Çünkü seni kaybettiği yer senin sessizliğinde saklıdır. Bir adam değiştiğinde unutulmaz olmaz. Gerçek unutulmazlık değişimini göstermemekte gizlidir. Çünkü kadınlar değiştiğini anlayamadıkları erkekleri merak eder. Ve merak bir kadının en zayıf noktasıdır. Ne olduğunu çözemediği bir şeye karşı kendini koruyamaz. Eğer sen değişir ve bu değişimi afişe etmezsen, eğer paylaşmazsan, anlatmazsan, hatta varlığını bile göstermeden uzaklaşırsan, işte o zaman onun zihninde bilinmeyen bir denklem olursun. Ve o denklem çözülmedikçe seni aklından atamaz. Her suskunluğun onun içinde yeni bir soruya dönüşür. Neden yazmıyor? Neden görünmüyor? Acaba biri mi var? Yoksa sadece gurur mu yapıyor? Bu sorulara cevap bulamaz. Ve cevap bulamamak her gün onu biraz daha tutsak eder. Sen artık onun geçmişinde değil, şimdisinde çözülemeyen bir boşluksun. Varlığın değil yokluğun onun aklında dolaşır. Seni düşündükçe aslında senin gölgenle yüzleşir. Ve o gölge senin sessiz dönüşümünün yankısıdır. Sen artık bir paylaşımda bulunmazsın. Artık bir fotoğrafın bile yoktur onun gözünde. Sadece bir eksikliksin. Sadece bir kayboluştan ibaretsin. Ve bu onun içinde en büyük krize dönüşür. Çünkü artık seni geri kazanamayacağını sezer. Ama bunu kabul etmek istemez. Geceleri seni düşünür. Sabah hiçbir mesaj atmaz. Hikayeni izlemek ister ama gururunu yenemez. Ama senin artık ne hikayen var, ne ona atılmış bir adımın. Sen artık onun dünyasının dışında bir yerdesin. Ve bu onun zihninde kara bir delik gibidir. Kadınlar bir adamın peşinden koşmazlar ama anlayamadıkları bir adamın peşinden içten içe giderler. Çünkü zihinsel boşluk fiziksel çekimden daha güçlüdür ve senin yokluğun onun içinde tamamlanmamış bir resim gibi durur. Herkes seni unuttuğunu sanırken o seni sessizce içinde büyütür. Çünkü sen artık onunla paylaşılamayan bir sırsın. Birçok insan geçmişte güzel anılar bırakır ama sen onun içinde finali olmayan bir hikayeye dönüşmüşsündür. Ve insan zihni doğası gereği yarım kalan şeyleri tamamlamak ister. Ama o seni tamamlayamaz, geri getiremez. Ve bu tamamlayamama hali onun içinde seni daha da büyütür.
Değişimini göstermek değil, hissettirmek gerekir. Ama en derin his eksiklikle oluşur. Senin varlığını anlatman değil, yokluğunu ustalıkla kurgulaman gerekir. Çünkü artık sen onun geçmişinden gelen biri değil, şimdiki zamanında çözümleyemediği bir bilinçaltı sembolüsün. Tıpkı Freud'un söylediği gibi, bastırılan şeyler bilinçli olandan daha güçlüdür. Ve sen artık onun bastırmak zorunda kaldığı ama geceleri zihninden çıkaramadığı adamsın. Seninle ilgili hiçbir görüntüye ihtiyacı yoktur. Seni hatırlamak için gözlerine değil, hislerine bakar. Ve hissettiklerini açıklayamadıkça sana bağlanır. Çünkü açıklanamayan unutulamaz. Sen artık yeni birisin. Ama bu yeni halini kimseye anlatmıyorsun. Çünkü bu dönüşüm görünmeyen bir evrende gerçekleşti. Ve o bu evreni tanımadığı sürece seni asla çözemeyecek. Çözemediği sürece unutamayacak. Unutamadıkça içten içe bağlanacak. Senin varlığın onun içinde bir cehenneme dönüşecek. Ama o cehennemin kapısı ona sonsuza kadar kapalı olacak. Seni terk ettiğinde bir parçanı aldığını sanmıştı. Ama bilmediği şey, seni terk ettiği an aslında gerçek seni doğurduğuydu. Ve o yeni sen artık onunla konuşmaz, onunla görüşmez, ona cevap vermez. Çünkü artık senin içinde onunla konuşmak isteyen biri yok. Sadece kendi sessizliğinde büyümeyi seçen bir adam var. Sen artık geçmişin adamı değilsin. Sen artık bir kadının zihninde yaşayıp orayı ele geçiren bir suskunluğa dönüşmüşsün. Ve bu suskunluk onun içindeki en büyük yankı olmuş. Seninle bir daha konuşmak isterse ona sadece bir sessizlik karşılık verecek. Çünkü sen artık affetmek için değil, unutulmak için değil, kendine sadık kalmak için sessizsin. Ve bu sessizlik onun en büyük cezaya dönüşecek. Çünkü seninle değil, artık kendi pişmanlıklarıyla baş başa kalacak. Senin bu yolculuğun bir kadını geri kazanmakla ilgili değildi. Kendini geri kazanmak içindi. Ve artık sen unutulan değil, unutulamayan bir hayalsin.